Değerli bakanım, değerli milletvekillerimiz, değerli başkanlar, değerli çalışma arkadaşlarım, değerli Fiskayalılar, Dicle Mahallemizin değerli sakinleri, hak sahiplerimiz. Bugün Diyarbakır Yenişehir ilçemiz, Fiskaya bölgesi Dicle Mahallemizdeki kentsel dönüşüm çalışmalarımızın birinci etabında vatandaşımıza anahtar teslim töreni dolayısıyla bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Bakanım, Çevre Şehircilik Bakanlığımız Diyarbakır merkezde, farklı il-, ilçelerde, farklı mahallelerde kentsel dönüşüm çalışmalarını başlatmış durumda. İşte bugün konuşmuş olduğumuz Fiskaya bölgesi, Dicle Mahallesi ve Feritköşk Mahallesi iki bin on yedi yılında Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından riskli alan ilan edilmiş. Daha sonra bölgede hem hak sahipliği hem gayrimenkul değerleme çalışmaları yine bakanlığımız tarafından tamamlanmış. Ama son dönemde Türkiye genelindeki büyük afetler ve Çevre Şehircilik Bakanlığımızın iş yükünün artması dolayısıyla biz Sayın Bakanımızla bundan sonraki kısmını eğer yetki devri yaparsanız biz Büyükşehir Belediyesi olarak bakanlığımızla işbirliğine ve yardımlaşmaya hazırız dedik. Sağ olsunlar, onlar da bize güvendiler, yetki devrettiler. Bundan sonraki kısmını Büyükşehir Belediyesi olarak, ekibimiz olarak biz devam edeceğiz ve vatandaşlarımızla şu anda görüşmeleri, anlaşmaları Büyükşehir Belediyesi olarak biz sürdürüyoruz. İşte bugün Dicle Mahallesi'nde az önce görmüş olduğumuz o varyantın altında ve üstünde birinci bölge olarak adlandırdığımız bölgedeki hak sahiplerimizle on beş Temmuz itibariyle başlamış olduğumuz görüşmeler neticelenen sözleşme imzaladığımız ve hazır, oturmaya hazır Toplu Konut İdaremiz TOKİ tarafından yapılan konutların anahtar teslimini yapacağımız bir günü beraber yaşıyoruz. Sayın Bakanım, bugün önemli. Diyarbakır için de önemli, kentsel dönüşüm çalışmaları için de önemli. Az önce ifade ettiniz, çok güzel ifade ettiniz. Diyarbakır, Bağdat'tan İstanbul'a kadar bu coğrafyanın en güzel, en medeni, en çağdaş şehriyken maalesef son yüz yılda insanoğlunun yaşamış olduğu büyük buhranla beraber Diyarbakır'da nasibine düşeni almış. Maalesef o güzelim şehrin Periferinde çok güzel olmayan görüntüler ortaya çıkmış. Şimdi bize düşen Diyarbakır'ı her bakımından aslına dönüştürmek. Hem görünümüyle, hem kültürüyle, hem sosyal dokusuyla Diyarbakır'ı aslına dönüştürme noktasında bir gayretimiz var. Bugünkü çalışmalarımızda bu gayretin bir neticesi. Sayın Bakanım, bugün konuşmuş olduğumuz birinci etapta tamamlandığında kentsel dönüşüm yeni bir konut yüklemeyeceğiz. Bu bölge tamamen yeşil alan olarak kalacak. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci etapta konutlarımız olacak. Ama birinci etap o Fiskaya'dan aşağıya inerken varyantın sağ solu, yolun altı üstü inşallah tamamlanıp vatandaşlarımıza, hak sahiplerimizle helalleşip el sıkıştıktan sonra orayı boşaltacağız, yıkacağız. Orası yeşil alan, sosyal donatı alanları olacak. İnşallah Diyarbakır'ın yenilediğimiz Fiskaya Şelalesi, Fiskaya seyir terasından aşağıya baktığımızda Fiskaya'nın yeşilinin Hevsel'in yeşiliyle buluştuğu muhteşem bir manzarayı inşallah hep birlikte ortaya çıkarmış olacağız. Ama bu tabii birinci etap, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci etaba da burayı tamamladıktan sonra inşallah devam edeceğiz. Sayın Bakanım, az önce ifade ettiniz. <clears throat> Diyarbakır'da, başka ilçelerde, mahallelerde de kentsel dönüşüme ihtiyacı var. Doğrudur. Şu anda Bağlar ilçemizde Kaynartepe'de yine kentsel dönüşümle ilgili Çevre Şehircilik Bakanlığımız daha önce riskli alan ilan etmişti. Şu anda alanda hak sahipliği çalışması, gayrimenkul çalışması tamamlandı. Şu anda alanda vatandaşla birebir anlaşma tutanakları imzalandı. İnşallah yakın bir zamanda Bağlar ilçemiz Kaynartepe mahallesinde de hak sahiplerimize şu ana kadar yetmiş sekiz vatandaşımızla hak sahipliği noktasında anlaşma imzalanmış durumda. Oradaki çalışmalarımız da hızla devam ediyor. Bakanlık bizzat, Çevre Şehircilik Bakanlığımız o çalışmaları yürütüyor. Kentsel tasarım da ortaya çıktı Sayın Bakanım. İnşallah sizlere de arz edelim. Çok güzel bir mahalle ortaya çıkıyor. Kaynartepe'yi bilenler şu anda sokaklarına ambulansın, itfaiyenin giremediği o daracık çarpık yapılardan son derece çağdaş, insani bir yapı inşallah ortaya çıkmış olacak. Yine Peyas Mahallemiz bizim sorunlu olan e, mahallelerimizden bir tanesi. Orada da Sayın Bakanım binlik ve beş binlik planlar şu anda bitirildi. İnşallah yakın bir zamanda orayla ilgili de riskli alan ilanı yapıldıktan sonra oradaki çalışmalarımız da başlayacak. Yine Şilbe dediğimiz yol altında Çevre Şehircilik Bakanlığımızın hak sahipliği ve gayrimenkul değerleme çalışmaları devam ediyor. Sayın Bakanım, şehri güzelleştirme noktasında yaptığımız çalışmalar sadece kentsel dönüşümden ibaret değil elbette ki. Az önce siz de ifade ettiniz. Bu şehir bir sur şehri, kale şehri. Bu şehirde otuzlu yıllara kadar kale kapılarının kapatılıp sakinlerinin kale içerisinde huzurla yaşadığı bir şehirde en değerli varlığımız, dünya kültür mirasına da girmiş Diyarbakır'ın surlarıyla ilgili çalışmalarımız bütün hızıyla devam ediyor. Şu anda birinci restorasyon ihalemiz Urfa Kapı'dan Yedi Kardeş Burcu'na kadar altı burcu içine alan ve surların iyileştirmesini kapsayan çalışmamız şu anda dün de sosyal medyada paylaştık. Çok, çok güzel görüntüler ortaya çıktı Sayın Bakanım. İnşallah bir gün beraber gezelim burçların yeni halini de. İkinci etap ihalemiz İç Kale'deki eksik kalan burçların ve surların restorasyonu, o da şu anda hızla devam ediyor. Üçüncü çalışmamız Keçi Burcu etrafındaki surlar ve Keçi Burcu'nun önündeki alanın düzenlemesi çalışmasıydı. Orası tamamlandı ve şu anda Keçi Burcu'nun önündeki alan Diyarbakır'ın en güzel açık alan sanatsal alanına dönüştü Sayın Bakanım. Şu anda orada kültürel ve sanatsal faaliyetler yapmaya başladık. Dördüncü surlarla ilgili çalışmamız Dağkapı Meydanı'nda birinci, ikinci, beşinci, yedinci ve sekizinci burçları içine alan bölgede ihale tamamlandı. Şu anda müteahhit firma iskelelerini kurdu, çalışmalar başladı. İnşallah bir ve iki nolu burcu Sayın Bakanım, bu şehrin en önemli değerlerinden olan hat sanatını Osmanlı'dan Cumhuriyet'e taşımış hemşehrimiz Hamit Aytaç adına bir hat müzesine ve bir hat mektebine dönüştüreceğiz Sayın Bakanım. Bu şehirde tekrar hat sanatını canlandırmak, yeni Hamit Aytaçları yetiştirme noktasında orada hem bir müze hem de bir hat mektebi olacak. Sayın Bakanım, Sayın Cumhurbaşkanımızın son Diyarbakır seyahati, dokuz Temmuz seyahatinde surları son halini gördüğünde Sayın Cumhurbaşkanımız surların kalan kısmının hızlı bir şekilde restore edilmesi noktasında Çevre Şehircilik Bakanlığımıza, Sayın Bakanımıza talimatlar oldu.
İnşallah bundan sonra surların bu bizim devam eden çalışmalarımıza ilave olarak, ki daha çok iş var surlarda, beş bin iki yüz metre sur uzunluğumuz var. Kalan kısmıyla ilgili bizim bir hazırlığımız var. İnşallah şu afetler bir fırsat verirse Çevre Şehircilik Bakanımızla oturup bundan sonra surların kalan kısmının restorasyonuyla ilgili inşallah önümüzdeki günlerde bir çalışmamız olacak ve kısa bir süre içerisinde inşallah surların tamamının restore edildiği ve gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde aktarıldığı bir yapıyı da hep birlikte yaşamış oluruz. Sayın Bakanım, elbette ki şehir sadece surlardan da ibaret değil. Şehrimizin eskiyen caddeleri ve sokakları var. Bağlar'da Sakarya Caddemiz var. Bağlar'ın en önemli alt ticaret merkezlerinden bir tanesi. Sakarya Caddemiz günde yirmi bir yirmi bin insanın ziyaret ettiği, alışveriş yaptığı çok yoğun bir cadde. O caddeyi yeniledik Sayın Bakanım. Bitmek üzere. İnşallah bir Diyarbakır seyahatinizde orada çok güzel bir açılış yapmayı planlıyoruz. Yenişehir ilçemizde sanat sokağımız var. Orada da çok hoş olmayan görüntüler vardı. Esnafın talepleri oldu. Sanat sokağımızı yeniledik Sayın Bakanım. İnşallah bu hafta Cuma günü saat on dokuz otuzda Sanat Sokağı'nın yeni haliyle bir açılış e, yapacağız orada. Bütün vatandaşlarımızı oraya bekliyoruz. Yine Sur içerisinde sokak sağlıklaştırmalarımız devam ediyor. Daha önce biliyorsunuz Gazi Caddesi'nde yapılan e, sokak sağlıklaştırmaları vardı. Hazreti Süleyman'da vardı. Şimdi İnönü Caddesi'ni başladık. İnşallah İnönü Caddesi ile Hazreti Süleyman Caddesi bütünlük arz edecek ve Saray Kapı'ya kadar Sur'a girenler yenilenmiş hem cephesiyle hem kaldırımıyla sokağıyla yenilenmiş bir caddeden şeye ulaşmış olacaklar. Sayın Bakanım, tabii Diyarbakır nüfusu her geçen gün artıyor, trafiği artıyor. Yeni caddeler, yeni bulvarlar, yeni sokaklar inşa ediyoruz. Onları saymayacağım. Ama kavşaklar ve köprüleri yeniliyoruz. Seyrantepe kavşağında Türkiye'nin en yoğun kavşaklarından bir tanesi. Orada çok önemli bir trafik e, mühendisine bir çalışma yaptırdık. Bize yeni bir proje arz ettiler. Dediler ki bu projeyi uygularsanız yüzde yirmi üç ile yüzde yirmi dört arasında bir iyileşme sağlayabiliriz.
Dönüştürdük. Şu anda yüzde yirmilik bir iyileşme sağladık efendim orada. Ama tabii orada hala zaman zaman özellikle günün pik saatlerinde sorunlarımız var. Zaten başlarken hedefimiz problemi tamamen çözmek değildi. Yüzde yirmi çok önemli bir iyileşmedir ve iyileşmeyi sağladık. Yine istasyon köprümüzü yeniledik. Orada hem yapısal sorunları vardı hem peyzajını, ışıklandırmasını güzel bir hal aldı. Üniversite köprümüz, Fiskaya'dan üniversiteye geçen köprümüz yapısal olarak sorunları vardı, güçlendirdik. Köprünün korkuluklarıyla, aydınlatmasıyla, asfaltıyla orayı yenilemiş olduk. Ahmet Arif Caddesi Sayın Bakanım, biliyorsunuz Elazığ Caddesi'nden Ahmet Arif Caddesi'ne geçiş izni vermiyordu karayolları. Karayollarına sunmuş olduğumuz projeyi Karayolları Genel Müdürlüğü'ne kabul ettirdik. Şu anda özellikle Dicle kente giden, daha önce mecburen Seyrantepe kavşağını kullanıp Urfa yolundan Dicle kente girmek zorunda kalan vatandaşlarımız şimdi direkt Elazığ istikametine devam edip Ahmet Arif'ten Dicle kente girme şansı var. Ama alışkanlıkları toplumda değiştirmek çok kolay değil. Şu anda orayı açtık ama vatandaşlar ısrarla Seyrantepe kavşağını kullanmaya devam ediyorlar. Biz sabırla bekliyoruz. İnsanlar oradan girişin daha kolay, daha pratik olduğunu zaman içerisinde görecekler. Ve Seyrantepe kavşağının özellikle şehirden Urfa istikametine dönen kolu ki en yoğun koludur orası. O kolda çok ciddi bir rahatlamaya şu anda da onu hissediyoruz. Ama zaman içerisinde vatandaşımızın kullanım alışkanlıkları değiştiğinde orada çok daha büyük bir rahatlamayı hep birlikte görmüş olacağız. Sayın Bakanım, bütün ekibimle hem valilik ayağında hem büyükşehir ayağında bütün ekibimle samimiyetle, ihlasla gece gündüz, hafta içi hafta sonu mesai mefhumu gözetmeden bu güzel şehir, bu kadim şehir için, bu kadim şehrin güzel insanları için hizmet etmeye, değer üretmeye devam ediyoruz. Elbette ki bunda başta Sayın Cumhurbaşkanımızın, bakanlarımızın, siz değerli milletvekillerimizin bize olan desteği çok önemli. Bugüne kadar desteğinizi hep yanımızda, arkamızda hissettik. Allah sizlerden razı olsun. Ama bundan sonra da Diyarbakır'a hep birlikte hizmet etmeye devam edeceğiz. İnşallah bugün törenimize vesile olan Fiskaya kentsel dönüşümün Diyarbakır'ımız hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bugün anahtar teslimi alacak vatandaşlarımız inşallah yeni konutlarında huzur içerisinde güvenle yaşamlarını devam ettirsinler. Onlara hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bundan sonraki kentsel dönüşüm çalışmalarımızda inşallah İnşallah bundan sonra da kentsel dönüşüm çalışmalarımız az önce bahsetmiş olduğumuz mahallelerde ve ihtiyaç olan bölgelerde devam edecek. Elbette kentsel dönüşümde vatandaşın devletine güvenmesi, bize güvenmesi çok önemli. Biz kesinlikle vatandaşın mağdur olmasını gönlümüz razı olmaz. Ben kentsel dönüşümde görüştüğümüz her vatandaşın yerine kendimi koyarak görüşüyoruz. Ben olsaydım nasıl davranırdım? Bizim az önce görüntülerini vermiş olduğumuz hiçbir konutta, hiçbir Diyarbakırlımızın, hemşehrimizin oturmasına gönlümüz razı değil. Diyarbakırlı çok daha çağdaş, çok daha sağlıklı, herhangi bir afette kendisine tabut olmayacak güvenli evlerde oturmayı hak ediyor. Biz de onun için mücadele ediyoruz. Burada önemli olan vatandaşın bize olan güveninin devam etmesi. Şimdi bir not geldi. Ben sadece birinci etapta yeşil alan olacak demiştim. Mehmet Bey diyor ki hayır efendim, ikinci, üçüncü, dördüncü etapta yeşil alan olacak. Sadece beşinci alanda konut olacak. Demek ki Fiskaya bölgesi yeşil alan olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun.
Sayın Valimize hitapları için şükranlarımızı arz ediyoruz.